Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dövüşmece oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama arkadaşlar bu sefer hiç kimse yanımda yok. Botlarla oynayacağım arkadaşlar. Ee, botlarla dediğim üzere. Bugün botla beraber on kere savaşacağız arkadaşlar. Kim kazanacak yorumlarda yazın. Bot mu ben mi? Bu arada Umut'un okulundayım. Yağmur yağıyor, donuyorum. Yani arkadaşlar bakın sizin için bu soğukta video çekiyorum. O yüzden kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın kesinlikle. Ee, arkadaşlar e, video birazcık kısa olmayacak aslında. Normalde de on tur yapıyoruz zaten. Daha fazla bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde başlayalım. Sesim titriyor arkadaşlar çünkü çok donuyorum burada. Arkadaşlar bakın sizin için burada donuyorum. Siz de bir like atın, abone olun be. Gerçekten çok fena donuyorum böyle. Zaten sesleri de duyuyorsunuzdur illaki. Ee, arkadaşlar botla beraber oynayacağım. Player'de şuna. Non muydu? Easy miydi? Galiba buydu. Ee, hızlı bir şekilde başlayalım. Botla oynayacağım dediğim üzere. Kim kazanacak onu da yorumlar kısmında yazmayı belirtin arkadaşlar. Abo o neydi la öyle? on tur yapacağız. Abo hayır. Tüh ya. bir sıfır. Bot da iyi oynuyormuş ama bu arada ha. Bot da iyi oynuyormuş yani. Hediyem olsun. <laughs> Arkadaşlar ne olur bir abone olun, like atın be. Burada aşırı fazla soğuk, üşüyorum. Sizin için video çekiyorum Umut'un okulunda. Arkadaşlar ne olur ya. Bu aralar desteğiniz de azaldı yani. Yani abone sayımız da düşüyor arkadaşlar bayağı. Sizin için bakın uğraşıyorum yani arkadaşlar. Emeklerimin karşılığını lütfen verin arkadaşlar. Gerçekten. Gerçekten ya, sizi sevmesem video çeker miydim ben? Sizin için çekiyorum. Yoksa hani evde de çekebilirim. Ama ses oluyor diye, siz rahatsız oluyorsunuz diye evde çekemiyorum. Kusura bakmayın. Bakın burada hiç ses seda yok. Ee, dışarının sesi olabilir, o yönden kusura bakmayın. Ama burada yani çocuk sesi falan yok arkadaşlar. O yüzden burada rahatça çekebiliyorum sizin için video. Sizi de düşünüyorum yani, merak etmeyin. Eğer hastaysanız geçmiş olsun. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hayat böyle. Uy. Dondum ya. Üşüyorum. Şu anda içeri gidip sıcacık yerde durabilirim mesela. İçeride şey var mesela. Neydi onun ismi? Petek var. Yanıyor da. Sıcacık yani içerisi. Koltuğun yanında bir de. Ellerimi de ısıtabilirim. Ama ben sizin için video çekmek istiyorum arkadaşlar. Bugün var ya kaç tane video attım size. Kaç tane video atacağım. Hepsini izlemeyi unutmayın. Hepsini de beğenin, abone olun. Like atın. Desteğinize gerçekten ihtiyacım var. Abo öleceğim.
İyi, ölmek üzereyim. Tamam tamam, aşağı gitti o. İyi. Ee, yediye bir. Oo, ben bayağı kasmışım kendime ha. Hayır, yaklaşma. Şimdi. Tamamdır. Ee, sekiz bir yaptım böylelikle arkadaşlar. Hediyem olsun. Vaa, sen kimsin la? Adam ol la. Va. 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 Abo sığmıyorum. <laughs> Sığmıyorum, dondum. Va. Hediyem. Bu da hediyem olsun. Canım benim. Hediyem olsun diyorum. Hediyem, saldırma hediyem. Hediyeye karşılık da veriyor ya. Hediyem olsun diyorum. Sen kimsin la? Sen. Oha, o ne? <laughs> Devasa. Abo. Benim o portalların içinden geçmemem lazım normalde. Uf. Bir vurdum uçtu zaten. Son turum. Güzel. Olamaz. Tamamdır. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ona bir yendim arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı ve like atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Daha fazla yani daha fazla bu tarz videolar için kanalıma abone olun. Arkadaşlar görüyorsunuz, sizin için sabah sabah yani yani arkadaşlar çok zorlanıyorum video çekerken. Çünkü üşüyorum arkadaşlar. Ee, lütfen siz de yardımlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Sizlerle beraber çok güzel yollarda ilerleyeceğiz. Daha fazla bu tarz videolar için kanalıma abone olun. Sizleri seviyorum. Hadi hoşça kalın. Bay bay.